Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir yere gidiyoruz. Bilenler bilir, sivil havacılık okuyorum ve son senem. Dolayısıyla bir simülatör eğitimi almam gerekiyor. Acil durumlarla alakalı. Bugün o eğitim için birlikte Florya'ya gideceğiz. Güzel bir eğitim olacağını düşünüyorum. Biraz heyecanlıyım. Aynı zamanda böyle sona yaklaştığım için de biraz mutluyum. Hem kendime anı kalmasını istedim hem sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Bugün bana eşlik edin istedim. Şimdi acilen çıkmam lazım. Biraz geç kaldım gibi bir şey. Arkadaşlarımla birlikte gideceğim. Servisle gitmek yerine arabayla gitmeyi tercih ettik. Çünkü dönüşte bu akşam okulumuzun bahar şenlikleri var. Aslında şu an başladı ama gündüz daha çok böyle fuar, standlar vesaire oluyor. Konser ve DJ performansları akşam oluyor. Dolayısıyla bizim için akşama yetişmemiz daha önemli ve gerekli diyeyim. Şimdi ben hızlıca çıkıyorum. Kadıköy'de Gizem'le buluşacağız. Oradan Florya'ya geçeceğiz. Detayları zaten yolda size çekerim. Akşam da sizi bahar şenliklerine götüreceğim. Böyle güzelce dolu dolu bir gün yaşayacağız birlikte. Hoşçakalın. Herkese tekrar merhaba. Biz şimdi eğitim yerine geldik. Bu arada size video açtığım kıyafetle şu an kıyafet farklı. Çünkü ani bir kararla eve dönüp kıyafetimi değiştirdim. Gizem Hanım da burada. Arka tarafta havalimanı var. Öyle şimdi gidiyoruz. Biz eğitim yerindeyiz. Şöyle kıyafetlerimizi değiştirdik. Heyecandan biraz elim titriyor. Birazdan gidiyoruz. Şöyle hazırız. Şu an boy aynamız yok ama. Herkes eşofman getirmiş yanında. Böyle gelen bir tek biziz. <laughs> Öyle. Biz şimdi eğitimi tamamladık, çıktık. Çok güzel, çok keyifli ve çok yorucuydu. Çıkışta tabii biraz ıslandık, havuz falan. Ama gerçekten böyle hayatımda, yani okul sürecim boyunca yaşadığım en iyi deneyimdi diyebilirim.
İçeriden size hiçbir şey paylaşamayacağım çünkü herhangi bir şey çekmek veya paylaşmak emniyet kuralları gereği yasak. Şu an Tuzla kampüsüne geçiyoruz. Orada bahar şenlikleri var. Akşam Simge konseri olacak. Öyle arkadaşlarımızla geçiyoruz. Biraz kirpiklerim ıslandığı için insan da havuza girince şimdi niye rimel sürer? Yapacak bir şey yok. Şimdi Tuzla'ya geçiyoruz. Evet, şimdi geldik ve okulun ne kadar kalabalık olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Şöyle girişler full. Bizimkiler nerede bilmiyorum. Geliyorlardır sanırım.
69 oldu.
1.60.
Ben alkollüyüm o zaman.
Alkollüsün.
Ben alkollüyüm o zaman.
Tamam.
Fenerli değilim, hepsi böyle amına koyayım.
Sıraya geç. Altay halıya geç.
Şimdi DJ performansı da bitti. Okuldan çıkıyoruz. Ay çok kötü görünüyorum ya. Bir dakika. Işık çok kötü.
Kanka asıl zevkli olan arabalar manuel ama.
Bir saniye.
Çekme artık, yeter ya.
Dur kız, bir şey çekmedim.
Sigara var mı ya?
Yok. Şenlik hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Bok gibi bir şenlikti.
<laughs> Yürü git, az önce öyle demiyordun. Sen güzel. Eğlendim. Eğlendim. Doğukan.
Mükemmel bir geceydi.
Arkada kim var?
Eğlendik.
Evet.
Göremiyorum karanlıkta. Umut. Güzel miydi?
Çok çok.
Umut hiç eğlenmedi ya. En aramızdan eğlenmiyor Umut.
Bana göre ortam değil ya.
Bir dakika.
O boku biple.
<laughs> Işığa geçelim.
Ya bunlar yanlış anlamasın geldim.
Size şimdi Faruk'u göstereceğim. Faruk yanıma gel.
Harika. Geliyorum geliyorum. Ha, geliyor.
<laughs> Aramızdan en çok eğlenen kişi şüphesiz ki Faruk'tu. Faruk
Vallahi şimdi bitti, geliyorum, yoldayım.
biriyle telefonda konuşuyor. Bir saniye, şimdi onun duygularını alacağım.
Şimdi çıkacağız. Şimdi bitti konser. Şimdi çıkacağız.
Ay çok soğuk.
Tamam hadi görüşürüz.
Evet, düşüncelerini alalım. Nasıldı şenlik?
Vallahi mükemmel bir konserdi. Simge'yi tanımasak da her ne kadar. DJ güzeldi. Çok da sarmadı ama.
Evet. Bayağı sarmadı.
Güzeldi.
Videoları size koyacağım.
Bayağı.
Hepsini izlersiniz. Faruk'un özellikle dayı dansı yaptığı videolar.
Takılmaktan sarmadı.
Asıl şöyle. Şimdi biz çıkıyoruz. Buradan nereye gidiyoruz Allah bilir.
Buradan nereye gidiyoruz Allah bilir, aynen öyle.
Aynen.
Nazlı biraz daha fazla sarhoş.
İçmedim arkadaşlar. Onlar içti, ben içmedim.
Ben hiç içmedim.
Hiç öyle huylarım <laughs> yok.
Üfle.
Zaten kimin halinden içtiği de çok belli oluyor.
Üflesem 0 promil.
Ben öyle şeyler yapmam biliyorsunuz. Ben gece Red Bull ve sırma suyla <laughs> devam ettim. Vallahi de billahi de.
Üflesem 0 promil.
Öyle. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bir sus ya. <laughs> Rezil etti vlogumu. Buradan çıkıp başka bir yere geçeceğiz. Nereye geçeceğimiz hakkında hiçbir fikrimiz olmadığı için geçince haberleşiriz.
YouTube'da yayınlayacağım.
Ya sana kıyamam ben.
İzlersiniz.
Yayınla.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Beyrancı'dan çıktık. Beyran içmeye geldik. <laughs> Şeyden sonra, şenlikten sonra.
Neyden sonra? Ha, öyle mi?
Evet.
Ha.
<laughs> Az önce videomu sabote etti de kapatmak zorunda kaldım. Bir daha yaparsan Allah belanı versin, konuşmam.
Allah belanı versin falan, hayırdır? Gümüşhane moduna geçti.
Aynen, konuşmam. Öyle, şimdi kapanışı buradan yapıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hangi video? Allah aşkına kaç izleyicim var?
Bir sonraki videoda <laughs>
Bir söyler misin? 7 izleyiciye sesleniyorsun şu an.
7 değil lütfen.
Lan vallahi.
55 takipçim oldu.
Ya sanki bana Elanur.
55 abonem oldu oğlum.
Sanki bana Elanur.
55 aboneye sesleniyorum buradan.
Hadi bütün 7 şey isimlerini de söyle.
Videomu bir dakika.
Biliyorsun zaten az izleniyor.
<laughs> Buradan anneme,
İsimler kim? Dilan. <laughs> Tamam mı?
anneanneme.
Ondan sonra Mehmet.
Ya bir kes sesini, yürü git şuradan ya.
Dilan sevgilisinin ismi neydi?
Alican.
Alican.
Hı.
Hepinize selam gönderiyorum. Siz izleyeceksiniz sadece.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Beğenmeyen varsa da zaten isim gözüküyor, haberiniz olsun. Alican özellikle sen.
Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.